Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda Galaxy Buds 2'nizin şarj olup olmadığını nasıl anlarsınız sorusunu cevaplayacağım. Bunu kontrol etmek için birkaç seçeneğimiz var. Öncelikle şarj kutunuzu güç kaynağına bağlamanız gerekiyor. Ve ön tarafta LED ışığını görüyorsanız bu şarj kutunuzun şarj olduğu anlamına gelir. Ayrıca Galaxy Wearable uygulamasını kullanarak da bunu kontrol edebiliriz. Uygulamayı açın ve ardından en az bir kulaklığı şarj kutusuna yerleştirmeniz gerekiyor. Ve şarj kutusunun pil yüzdesini kontrol edebiliriz. Sonra kulaklığınızı, yani şarj kutusunu güç kaynağına takıyorsunuz. Ama şimdi değişti ve göreceksiniz. Yıldırım simgesi. Bu şarj kutunuzun da şarj olduğu anlamına gelir. Kulaklıklar için kontrol etmek isterseniz sadece kulaklığı şarj kutusuna koymanız ve ardından kutuyu kapatmanız yeterli olabilir. Tam burada gördüğünüz gibi şunu görüyoruz. Şimşek, pardon yıldırım simgesi ve bunu şarj kutusu için kontrol edebilirsiniz ya da sadece kapatın ve kulaklıkları şarj olması için bırakın. Ardından pil yüzdesinin değişip değişmediğini kontrol edin. Hepsi bu. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.